Merhaba arkadaşlar. Annem bizi marketten aldı. Bunun içinde oyuncak var. Bunun ismi de Toybox.
Evet, Toy Box. Kutu açılımını yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak içinden.
Ya.
Ben de çok merak ediyorum.
Ben de. Aa! Yıldırdım bunu.
Anne açamadı sanırım.
Oyuncak.
Dur.
Kımıldamayın kızlar. Kımıldadı bunlar. Hı?
Aç.
Oturun, bir sırayla açacağız.
Bu ne heyecan böyle ya?
Önce babaya bakın. Babaya bakın. Önce Defne'ninkini açalım. Ver Defne.
Hmm.
Defne'ninkinde bakalım neler çıkıyor. Aa, bir tane. Dur bir dakika ver.
Ay sakın.
Sakız. Bir de şöyle bir araba ve
Arkadaşlar bende bu çıktı.
kaplan.
Hmm.
Ben seninkini açayım mı?
3 boyutlu yapmışlar. Araba ve kaplan.
Bakayım bir. Allah Allah. Ha, şey mi? Mıknatıslı mı bu?
Hayır. 3 boyutlu yapmışlar.
Ben de kurulacak araba sandım.
Yok.
Arkadaşlar.
Dur Lina'nkine bakalım anneciğim.
Mıknatıslıdır ben kartondan.
Bak.
İlginç.
Böyle bir şey çıktı.
Lina'dan da şöyle bir şey çıktı. Bundan da sakız.
Evet.
İçinden dövme çıkacak.
Dövme mi? Toybox'un içinden dövme mi çıkıyor aynı zamanda sakızda?
Evet.
He.
Geçen sefer de dedi ki nerede nerede, sonra sakız içinde çıkmışlar. Hatırladın mı?
Sakız.
Evet, sakız. Şöyle bir havuç çıktı. Yapıştıralım mı? İster misiniz kızlar?
Bende de bu dövme çıktı.
Dur Defne. Dur, al ağzına. Defne de yapıştıralım mı Defne?
Hmm. İlginç. Araba çıkmadı mı şeyde?
Hayır.
Lina'nkinde. Hiçbir şey çıkmadı mı?
Hiçbir şey çıkmadı.
Allah Allah. Koca kutudan bir şey çıkmadı mı? İlginç.
Koluma dövme yapıyoruz. Arkadaşlar.
Tamam, yapıştır. Sonra da bir bakalım o zaman.
Dur bir dakika. Bu nasıl yapışıyordu ya? Unuttum. Suyla mı ıslatıyorduk bunu? Şöyle.
Yani ya tükürüyorsun galiba. Yani ya yalıyor musun acaba?
Şöyle mi? Bilmiyorum ki.
O, sanki ben küçüklüğümde yalıyordum.
Getir bakayım.
Biraz beklesin orada. Açma hemen.
Yanlış yaptık ya bence.
Çıkmadı arkadaşlar.
<laughs>
Getir.
Gitti mi sakızımı?
Getir Defne.
Biraz beklet bence şöyle.
İğrenç.
<laughs> Bence yanlış yaptık ya. Böyle miydi? Dur Defne'nin sürme. Silirsin ıslak mendilini.
Bilmiyorum ki nasıl yaptığını ben görmedim.
Hiç hatırlamıyorum. Anneciğim kaldı mı?
Şimdi bir tarafını zaten soyacaksın. Bir açacaksın. Açtın mı?
Yok.
Hiç açmadın mı?
Açılmadı tek kat.
Yok ya, tek kat değildi. Bu ikiye ayrılacak bence. Tabii bak üzerinde de yazıyor sanki. Önce diyor bir katmanı çıkart. Sonra da diğer katmanla bir şeyler yap diyor.
Baba bakayım kardeşimin dövmesine.
Efendim Allah'ım acelen ne kız?
Kardeşim bak sana böyle bir
Gel Defne. Evet baban doğru söylüyormuş. Aferin. Kocişko.
Yani
Boşuna tükürük yapmışım ya çocuk. <laughs>
küçüklüğümden öyle hatırlıyorum ama yani üzerinde de bir şeyler var ona benzer.
bekleyelim.
Bekleyin.
Bekleyelim.
Hadi ne de yapacak mısın?
Lina istiyor musun? Lina korkuyor.
Korkuyorum evet. Çok ilginç ama bence de Lina yapmayalım bence
Lina'nkini de yapayım mı? İster misin? Tamam, Lina'yı yapmayalım.
O zaman bu kalemi yap.
zaten. Çok da yararlı bir şey değil.
Tamam.
Öyle dövme deneymiş zaten. Zaten aslında çok da yararlı bir şey değil bu dövme olayı.
Şöyle bir havuç çık. Birazdan çıkartırız ıslak mendille. Zaten çok kalmıyor.
Yani kalmasın.
Sileriz.
Lina, sakız neyle?
Bekleyelim.
Ne tadı var sakızda? Ha, ağzına <laughs> göster demedim kızım. Çilekli mi?
Çilekli.
Vay, o çilekliymiş hem de. En sevdikleri çilekli.
Allah Allah, bu çıkmadı bir türlü.
Bekle bakalım.
Bakalım bunu.
Bak ancak.
Bu çıktı. Bak havuç.
Getir bakayım, yaklaştır şöyle.
Babaya yaklaştır göster.
Hmm. Evet güzel. Bak dur bakayım. Bir daha göster. Vay be. Gülüyor mu? Sırıtıyor. Sırıtık havuç. Aha onu da açtı. Kedi mi o?
Evet kedi. Allah'ım <laughs> kedilerden gidiyor şansım.
Evet, evet kedi. Güzel.
Duman çıktı anneciğim, gördün mü?
Güle güle kullanın.
Teşekkür et babaya.
Nesin?
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Artık bir derdim oldu.
İki tane dövmen oldu evet ama ikisini birden aç bir daha.
Göster arkadaşlar, kollarını uzatmıyor.
Bir tane kedi. Kedi niye öyle değişik, çok karaymış ya kedi. Kapkara kedi.
Kara kedi bence.
Yüzü gözü belli değil.
Ama bak kara
Bir tane havuç.
Evet.
kedi.
Bizim kedimize benziyor mu dumana?
Ama ağzı lise bizim kedimize benzer.